Merhaba, ben Ayşe Nur Bakım. Bugün seninle birlikte taç çakra meditasyonu yapıyor olacağız. Öncelikle meditasyonu rahatça yapabilmen için rahatsız edilmeyeceğin bir ortamda olmalısın. Otururken sırtını dik tutarak ya da sırt üstü uzanarak rahat bir şekilde başlayabilirsin. Evcil hayvanın varsa onu şimdilik bulunduğun ortamın dışına bırakmanı öneririm ve sonrasında ona sevgiyle yaklaşarak kucaklayabilirsin. Şimdi kendini tamamen rahat hissetmeye odaklanarak meditasyonumuza başlayabiliriz. Bu meditasyon kelimelerin ötesinde bir alanı çağırır. Zihin sustuğunda ortaya çıkan o saf bilinci hatırlamak için buradasın. Bugün ruhunun özüyle buluşacaksın. Zihinle değil, kalple, enerjiyle. Gözlerini kapatmadan önce başını hafifçe yukarıya kaldır. Sanki evrenden bir ışık bekliyormuşsun gibi. Ve sonra gözlerini yavaşça kapat. Ve tekrar et. Ben açık ve hazır bir kanalım. Şimdi tamamen nefeslerine odaklan. Ve tam başının tepe noktasından, taç çakrandan nefes alıyormuşçasına nefeslerini bu bölgeye yönlendir. Şimdi bedenindeki tüm nefesi boşalt. Ve burnundan derin bir nefes al. 2, 3, 4. Tut nefesini. 2, 3, 4. Ver nefesini. 2, 3, 4. Tut nefesini. 2, 3, 4. Al nefesini. 2, 3, 4. Tut nefesini. 2, 3, 4. Ver nefesini. 2, 3, 4. Tut nefesini. 2, 3, 4. Al nefesini. 2, 3, 4. Tut nefesini. 2, 3, 4. Ver nefesini. 2, 3, 4. Tut nefesini. 2, 3, 4. Ve şimdi kendi nefeslerine geri dön. Zihninin nasıl da sakinleştiğini fark et. Bedeninin gevşediğini. Ve sadece başının tepe noktasına odaklısın. Başının hemen üzerinde parlayan beyaz bir ışık var. Bu ışık başının tepesinden içeri süzülmeye başlıyor. Yavaşça ve şefkatle. Işık alnına, yüzüne, boğazına, oradan kalbine, karnına, bacaklarına, ayaklarına kadar akıyor. Tüm bedenin bu ışıkla doluyor. Ve sen her geçen saniye bu ışıkla biraz daha hafifliyorsun. Zihnindeki sesler azalıyor. İçindeki bir açıklık, bir genişlik oluşuyor. Ve sadece enerjinin saf varlığı kalıyor. Şimdi başının tepesinde bin yapraklı bir lotus çiçeği beliriyor. Bu çiçek yavaşça açılmaya başlıyor. Her yaprak seni evrenin bir parçası olarak hatırlatıyor. Ben yalnız değilim. Ben bağlantıdayım. Ben yaşamın içindeyim. Bu açılım sırasında yukarıdan ilahi bir ışık akıyor.
Ve bu ışık sana sadece bilgi değil, huzur, teslimiyet, güven getiriyor. Zihnindeki tüm sorular bu ışığın içinde eriyor. Cevaplara değil, içsel sessizliğe teslim oluyorsun. Ve o anda hiçbir şey sormadan her şeyi biliyormuş gibi hissediyorsun. Şimdi seni birliğe ve saf bilince yaklaştıracak olan şu sözleri benimle birlikte tekrar et. Ben birliğin içindeyim. Ruhsal bağım güçlü ve açıktır. Evrenin rehberliğine güveniyorum. Işıkla bağlantıdayım. Tüm cevaplar içimde. Zihnimi susturdukça kalbim konuşur. Teslimiyet bana huzur getirir. Yaşamın ilahi düzenine güveniyorum. Her şey olması gerektiği gibi. Ruhumla bir bütünüm. Her nefesle saf enerjiyle doluyorum. İlahi olanla aramda bir perde yok. Kendi özümle bağlantı kuruyorum. Her an evrensel bilgelikle çevriliyim. Sessizliğin içinde büyüyorum. Bilinç alanım her geçen gün genişliyor. Ben evrenin saf bir ifadesiyim. Yaşamı tüm haliyle onurlandırıyorum. İç huzurum ilahi bağlantımdan besleniyor. Sadece var olmak bile yeterli.
Harikasın. Şimdi başının üzerine bir elini yerleştir. O noktaya bu ışığın aktığını hisset ve tekrar et. Ben buradayım. Birliğin içindeyim. O alanı hatırlamak için sadece yukarıya odaklanman, başının tepesine odaklanman yeterli olacak. Işık akışı nazikçe yavaşlıyor. Ama artık sende güzel bir iz bıraktı. Sen artık yalnız bir beden değil, ışığın taşıyıcısısın. Ve şimdi ana geri dönmeye başlıyoruz. 1. Yattığın yeri hisset. 2. Bulunduğun ortamdaki kokuları hisset. 3. Ortamdaki sesleri fark et. 4. Ellerini ve ayaklarını oynatmaya başla. 5. Tüm bedenini esnetmeye başla. 6. Bulunduğun alanı hisset. 7. Tamamen uyanıksın. Tamamen buradasın. Tüm varlığınla, sevgiyle, ışıkla, birliğin içinde. Harikasın. Bu meditasyonu ihtiyaç duyduğun her an yapabilirsin. Ve sonrasında istediğin bir meditasyona geçebilirsin. Şifa olsun. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.